Londra'dan herkese selamlar. Eğer e-ticarette kendi işinize sahip olmak istiyorsanız bu videoyu baştan sona kadar izleyin. Çünkü çok kısa bir şekilde sizleri A noktasından Z noktasına çemberlere takılmadan, boşluklara düşmeden nasıl yapacağınızı adım adım anlatacağım. Herkese selam arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bu video aslında biraz daha sizlere anlatmak istediğim şeyler. Eğer kendi işinizi kurmak istiyorsanız dikkat etmeniz gereken önemli bazı noktalar var. Ve bu noktalar sizleri diğerlerinden çok daha farklı yerlere ulaştıracak. Çünkü yüzlerce, binlerce insan e-ticarette satış yapmaya, özellikle sermayesiz olduğu için dropshipping'de para kazanmaya çalışıyor. Fakat çoğu ne yazık ki daha başlar başlamaz ilk haftasında ya hesabı kapanıyor ya da bu işten vazgeçiyor. Peki sizi onlardan ayırıp sabah uyandığınızda binlerce poundluk satışları nasıl yaparsınız? Ben bugün kendi dükkanımda arkadaşlar yüzlerce, binlerce pound günlük satış yapıyorum ve her gün düzenli olarak geliyor. Şimdi bu satışları sizlerin de nasıl yapacağınızı sizlere adım adım anlatacağım. Eğer buradan gösterebilirsem her gün gördüğünüz üzere ortalama sadece bir dükkanımdan binlerce poundluk satışlar her gün düzenli olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi bu anlatacağım şey aslında biraz basit, biraz karışık fakat bu bilgiye sahip olduktan sonra herkesin yapabileceği bir sistem. Nedir peki bu? Öncelikli olarak siz yokken bile çalışacak bir sisteminizin olması gerekiyor. Eğer siz o işin içerisinde olursanız olun, saatine isterse binlerce pound para verin, yine de siz orada olduğunuz için sizin bir eforunuzu, bir enerjinizi alacak. O yüzden ilk önce kurmamız gereken iş modeli arkadaşlar, siz orada yokken bile çalışan bir iş modeli olmalı. Bunu otomatik sisteme geçirmeniz lazım ve her şey kendiliğinden çalışmalı. Tabii ki ilk başlarda biraz emek, biraz efor sarf etmeniz çok normal. Çünkü sistemi daha iyi bir hale getirmek için her zaman araştıracaksınız. Bugün ben bile bu sistemler için çalışmasam bile bunları daha iyi nasıl yapabilirim diye kendimi eğitiyorum. İşte kendinize eğittikçe daha çok paraya sahip olabilirsiniz. Burada en önemli şeylerden bir tanesi bana göre insan kendini neye layık görüyorsa öyle bir hayat yaşıyor. Eğer siz kendinizi şu an ben başarısızım, benim param yok, ben şunu yapamam, ben bunu yapamam, benim İngilizcem yok, benim bilgisayar bilgim yok gibi şeylerle bugün kendinizi o boyuta koyuyorsanız teknik olarak zaten gün sonunda öyle olacaksınız. Kimin eğitimini alırsanız alın, üstüne para bile versinler yine aynı şey olacak. Aynı şekilde ben yapabilirim, ben başarılıyım ve diğer şeyleri kendinize inanırsanız, söyleyerekten ziyade kendinize inanmanız gerekiyor. Bu biraz zor. Çünkü cebinizde 5 kuruş para yoksa, örnek veriyorum şu anki senaryoda, ya da belirli bir para varsa ve kendinizi hala zengin gibi hissetmiyorsanız hayatınız boyunca aramaya çalıştığınız şey için daha çok çalışmanız gerekecek. Çünkü bunu böyle bir şey olarak düşünün, sürekli çalışmanız, çalışmanız, çalışmanız gerektiğini beyinsel olarak düşüneceksiniz. Çünkü cebinizde 1 milyon bile olsa diyeceksiniz ki bana daha çok para lazım gibi gibi.
O yüzden ilk önce kendinizi aitlik duygusuna sokmanız gerekiyor. Şimdi her şeyden önce benim size anlatacağım sistem affiliate marketing bu arada, dropshipping değil. Affiliate marketing yapay zeka ile gelmesiyle arkadaşlar arka tarafta binlerce pound günlük satış yapıyor ve ben hiçbir şey yapmıyorum. Sistem nedir? Affiliate marketing nedir? Benim vermiş olduğum linkleri internet platformlarında insanlar tıklıyor. Bir şeyler için bilgi paylaşıyorum. Yapay zeka bugün telefondan saniyeler içerisinde fotoğraflarımdan tutun videolarımı kadar da editliyor. Tek yapmam gereken affiliate yapmak istediğim marketin linkini alıyorum. Linkini onların internet sayfasına yapıştırıyorum. Bazı yazılımlar var, yapay zeka yazılımları video editliyor vesaire vesaire. Yorumlarda evet yazdığınızda bu linkleri sizlerle isterseniz paylaşırım. Videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sizlerin desteği sayesinde biz böyle sürekli güzel içerikler çekiyoruz ki böylelikle hoşlanıp hoşlanmadığınızı anlayarak o konulara daha çok yöneliyoruz. O yüzden desteğiniz bizim için çok önemli. Şimdi affiliate marketingde sıfır sermaye gerekiyor. Burası tamam. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar dünya üzerinde çok büyük çalışan ve benim yaklaşık 2015'ten beri çalışmış olduğum, bugün 9-10 seneye geliyor neredeyse, bazı firmalar var. Bu firmalar affiliate şirketlerini, bütün şirketleri daha doğrusu bir çatı altında topluyor. Peki nedir bu olay? Örnek veriyorum. Benim Shopify ile örnek veriyorum partnerliğim var. Şimdi Shopify belirli platformlardan, bunların bir tanesi Impact, bir tanesi PartnerStack, bir tanesi Awin, bir tanesi CJ Drop, CJ Affiliate, özür dilerim, CJ Drop değil. Bunun gibi büyük şirketler var. Bu şirketler yaklaşık içerilerinde on binlerce ya da yüz binlerce büyük milyon dolarlık şirketlerin ürünlerini promote etmeniz için oraya kayıt olmanızı bekliyor ve her şey ücretsiz. Tek yapmanız gereken, örnek veriyorum, Partner Stack'a giriyorsunuz, Partner Stack'a kayıt oluyorsunuz. Partner Stack'a kayıt olduktan sonra yapmanız gereken tek şey kayıt olup çalışmak istediğiniz firmanın linkini çıkartmak. Bunu nasıl yapacaksınız? Örnek veriyorum, buradaki senaryoda ben Shopify ile çalışmak istiyorum, değil mi? Tamam. Giriyorum. Shopify yazıyorum içerisinde partner ve Shopify tarafından bu platformun oluşturduğu bir link çıkıyor. Sonra ben bu linki alıyorum. Bu linki ikinci kısma geçiyoruz. Burası çok önemli. Benim vermiş olduğum yorumlarda yazdığınızda AI platformlarına linki koyuyorsunuz. Onlar sizin adınıza reklam oluşturuyor. Saniyeler içerisinde bir dakikalık harika bir yapay zekayla ve gerçekten insanın konuştuğu, seslendirdiği fotoğraflar, tasarımlar oluşturuyor. Instagram'dan beni takip ederseniz benim de paylaştığım bazıları var. Onları da az çok göreceksiniz arkadaşlar. Benden daha iyi çekiyorlar çünkü yapay zeka algoritma da yazıyor. Konuşacağı şeyler, her şey satış üzerine odaklı. Ben öyle değilim o kadar. Yani bilerek bunu böyle yapıyorum çünkü. Ve bundan sonra link çıktığı zaman üçüncü kısımda bunları bütün platformlarda paylaşan bir yapay zeka var. Ben Caption'ı kullanıyorum video editi yapmak için. Repurpose IO'yu kullanıyorum. Ürünleri üçüncü senaryoda her yerde paylaşmak için. Ne oluyor?
TikTok'a örnek veriyorum. Ben bir tane o yapılmış tasarımı, videoyu koyuyorum ve saniyeler içerisinde ben TikTok'a koyunca bu bir anda arkadaşlar Facebook'ta paylaşıyor. Arkasından hemen Instagram'da, arkasında hemen diğer Instagram'da, arkasında diğer YouTube'da, Pinterest'te. Yani önceden bunlar için ben 100 kişi çalıştırıyordum. Oradan bildiğim için arkadaşlar şu an hepsini 7/24 sistem otomatik bir şekilde yapıyor. Hashtaglerinden tutun, algoritmada öne çıkabilmeniz için de bütün her şeyi ekliyor. Hatta ilk yorumu bile şeye koyuyor. Bundan sonra ne oluyor? Bundan sonra bekliyorsunuz. Ama beklerken de arka tarafta içerik üretmeye devam ediyorsunuz. Çalışmak istediğiniz firmaya başvuruyorsunuz, linkini alıyorsunuz, içerik çıkartıyorsunuz, onu paylaşıyorsunuz. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ben para kazanmadım. Arkadaşlar ben bir ay içerisinde 50.000 dolar kazandım. Instagram'da videolarda, YouTube'da da paylaştım nasıl olduğunu. Sadece bu vermiş olduğum sistemi yaparak ve bunun için sıfır maliyet. Sonra maliyet ödeme kısmı var. Nedir bu? Caption'a aylık 25 pound para veriyorum artık. Çünkü çok daha hızlı yapıyor. Beni queue'ya atmıyor. Normalde örnek veriyorum 100 tane video içeriği oluşturuyordum orada. Beni atıyordu, ertesi gün o videoyu çıkartıyordu. Geç oluyor, arkaya plana atıyor. Çünkü AI ya, sistemde sizi queue'ya yani kuyruğa sokuyor. Dedim bunun bedeli nedir? 25 pound. 25 pound Caption'a verdim. Sonra Repurpose'da artık 3 platformda paylaşmak yerine ki ücretsiz 3 platforma kadar, ama ben dedim ki neden 50 tane platformda paylaşmıyorum? Zaten kazanıyorum. 50 tane ve o aylık yanlış bilmiyorsam ortalama 19 dolar ya da 24 dolarda bir euro ödemem var artık. 50 pound'a yakın bir giderim var ama sıfır zaman kaybı neredeyse ve arka tarafta bir yıl gibi süre içerisinde toplamda 50.000 dolar kazandırdı. Aylık ortalama olarak 1000 ile 5000 dolar arasında para oradan geliyor. Sıfır sermaye ile başladım ama bugün baktığınız zaman 2015'ten beri yapıyorum. Bugün değil tabii ki, bunu da dikkate almanızı isterim. 1-2 ay gibi süre içerisinde eğer doğru çalışırsanız bence çok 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 ciddi anlamlarda bugün piyasada hele yapay zekanın da gelmesiyle hızlı para kazanabileceğiniz iş modellerinden bir tanesi. Yani bugün eğer cebinizde para yoksa ve risk almaktan korkuyorsanız kesinlikle deneyin. Kaybedeceğiniz tek şey en fazla zamanınız olur. O da bir iki saatiniz. Ki bugün sosyal medyada onu böyle zaten aşağı kaydırarak büyük ihtimal şey yapıyorsunuzdur. Deneyin. Yorumlarda bana arkadaşlar merak ettiklerinizi sorun. Ben de onlar için sizlere detaylı bir video çekeyim. Sonuçlarınızı lütfen de benimle paylaşın ve lütfen kanala abone olup videoyu beğenin ki böylelikle algoritmada diğer arkadaşlarınız da sıfır sermayeyle kendi işini kurabilmeleri için YouTube onlara da bu videoyu önersin. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.